Evet efendim, selamlar sevgiler, haftalık bilgi kuşağına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte çocukluğumuzun oyunu olan, daha doğrusu benim yaş grubum için geçerli bu söylediğim Duck Hunt oyununda o avladığımız ördek vardı ya, hani avcı köpeği falan yakalıyordu. Evet, o ördekleri kontrol edebiliyorduk. E bunu nasıl mı yapıyorduk? Hadi hemen anlatıyorum. Duck Hunt Nintendo Entertainment System yani N E S için bin dokuz yüz seksen dört yılında piyasaya sürülen klasik bir av oyunudur. Oyun bir avcı köpeği ve uçan ördekleri konu alır. Oyuncular avcı köpeğini kullanarak ördekleri avlamaya çalışırlar. Pek çok oyuncunun bilmediği bir gerçek, Duck Hunt oyununda ördekleri de kontrol edebildiğinizdir. Bunu yapmak için tek yapmanız gereken ikinci kontrolcüyü diğer yuvaya takmak. Evet, bu kadar basit. Peki ya nasıl yapılıyor? İkinci bir kontrolcüyü N E S'e takıyoruz, oyunu başlatıyoruz ve single player ya da tek oyuncu modunu seçiyoruz. Seviyenin başlangıcında ikinci kontrolcüyü kullanan oyuncu seç düğmesine basmalı ki aktif olmalı ve daha sonrasında ekranda ikinci oyuncu başladı şeklinde görünecektir. Yani benim şaşırdığım şey şu: bu kadar kolay bir şeyi ben ve benim gibi birçok insan bunu bilmiyordu. Sadece ikinci kontrolleri yuvaya takmak ve sonrasında ördekleri kontrol edebiliyorduk. Çocukken çok mu salaktık ya? Ya bu düşündürttü, neyse hadi devam. Ördekleri kontrol etmenin avantajları daha kolay avlanma, daha yüksek puan, daha fazla eğlence anlamına gelirken bir de bunun dezavantajları vardı. Bunlar da daha zor bir oyun, daha az sürpriz. Yani şöyle örneklerle hemen açıklayayım durumu. Ördekleri kontrol ederek onları avlamak daha kolay bir hale geliyor. Ördekleri kontrol ederek daha fazla ördek avlayabilir ve daha yüksek puanlar alabiliriz ve yine ördekleri kontrol ederek yeni bir boyut kazandırır ve oyunu daha eğlenceli bir hale getirir. Duck Hunt'ta ördekleri kontrol etme özelliği oyunun gizli bir özelliğidir ve birçok oyuncu tarafından bilinmemektedir. Bu özelliği deneyerek oyuna yeni bir bakış açısı kazanabilir ve daha fazla eğlenebilirsiniz. Bu arada son olarak ek bilgilere de hemen değineyim. Ördekleri kontrol etme özelliği sadece single player modunda kullanılabilir. İkinci kontrolcüyü kullanan oyuncu avcı köpeği kontrol edemez ve bu özellik sadece PAL ve N T S C sürümlerinde kullanılabiliyor. Yani efendim haftalık bilgi kuşağında işlediğimiz konunun absürtlüğüne bak resmen, yani bu kadar kolay bir şey ve ben, ben dahil, yani ben dahil dediğim neyse artık böyle birçok insan bilmiyor. Garip bir şekilde bilmiyor yani, ne bileyim. Bu anlatırken biraz utandım çünkü o yüzden, yani bu kadar kolay bir şey hiç mi aklına gelmez, hani ulan ikinci kontrolcüyü tak işte yap falan derken işte video buydu. E, videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Bir de merak ettiğin ya da hadi bunu da yapalım dediğin bir şey varsa da bunu belirt, yapalım. E kendine iyi bakmayı unutma. Hoşça kal. Bay bay.